Herkese selam. Evet, merhaba merhaba. Ah, ne kadar güzel bir gün. Şimdi bakalım ne yaptı. Bir saniye dur. Birilerini kaybettik gibi. Kicken ve Dog Day nerede? Ha, Kicken galiba buraya gelecek mi bilmiyorum. Biliyorsun. O zaman hiçbir şey oldu mu? Ama Dog Day burada olması gerekiyordu. O zaman o asla geç kalmazdı. Belki o hala uyuyordur. Hayır, bence oraya hala buradadır. Aa, merhaba arkadaşlar. Üzgünüm. <sniffs> Ah, Dog Day. Senin için bakıyorduk. Merak etmeyin. Biraz <coughs> adventure. Tamam. İyi misin? Biraz kötü gözüküyorsun. İyiyim iyiyim. Çok güzel. I'm in sunshine ve tam <coughs> evet, kesin. Bu evet. Dog Day, sen iyi misin? Ne? Püft. Ben iyiyim. Aptal olma çünkü size bilmiyorsunuz kalsın. Hadi o zaman gidelim. Hemen biraz eğlence yapalım. İyi olduğuna emin misin? Evet, eminim. Hadi gidelim. Oh, galiba öldüğüne eminim. Emin misin? 135 ne olduğunu bile bilmiyorum. Oh, üzgün şey. Neden üzgünüz? Oradaki bir tek evi olan kişi o. Hayır. Ben drama queen'im. O yüzden böyle davranmalıyım. Ben böyle asla olamam. Öleceğim. Öleceğim. Merak etme. Drama queen olduğun için hiçbir şey olmaz. Merak etme. Zaten sana çok güzel bir şey bakacağım. Hadi gidelim. İyi misin? Evet. Tabii ki de eminiz. Şimdi. Hadi ilk önce ona güzel sıcak bir çorba yapmalıyız. Peki. Sana bir tavuk çorbası. Hadi bakalım. Bekledim. Bu kolaydı. Şimdi evet. Çok güzel. Hadi. Oo, teşekkürler. Peki. Çok güzel olacağına eminim. Tavuklar nerede? Aa, biraz aç olduğum için tavukları yedim. Bir şey olmaz. Neyse, şimdi Hopi çorbayı getirsin. Ah, bir merak etme. Sana bakacağım.
Aa, çok güzel. Evet, evet, tatlıydı ama hastalık sana bulaşabilirdi. Aa, lütfen abicim. Romantik romantik değildi. Neden yapıyorsun? Bu geldim. Bunu senin için yaptım. Belki bu sana yardımcı olur. Aa, Crafty. Bu çok güzel. Evet, ve Crafty'sinin utandığını görebiliyoruz. Evet, işte şu. Özür dilerim. Fun fun day. Bakın ne yapacağımızı bilmiyorum. Ve kendim getireceğim ben çorbayı. Çing, çing. Tamam. Şimdi onu çok güzel bebek lahmacun yapmalıyız. Tamam doktor. Şu anda hiç kıpırdamıyor. Oh fuck. Aa, arkadaşlar ne küçük mü? Onu bir ağlamamızı istemiştin. Evet. Ama nefes alması gerekiyor. Evet, nefes alamıyor. Şimdi biraz uyuması gerekiyor. Ne? Öyle değil. No, merak etmeyin. Lütfen savaş yapmayalım. Ne? Hayır, artık yeter. Her şeyi ben biliyorum ve siz hiçbir bok yapmıyorsunuz. Aa yeah? Sen tabii ki de zekisin diye mi? Tabii sen çok zekisin. Evet, öyleyim. Yap yap yap. Oh, merhaba Catnap. Seni çok iyi Bu biraz kabaydı. Nasıl? Çok fazla, çok önceden geldi. Oh, tamam o zaman. Teşekkürler Catnap. Aa, tamam. En azından uykuda şu an. Dog Day bizim için lazımdı ve biz sadece birbirlerimize kavga ettik. Ve Frankly bu arkadaşlarım istediğiydi. Ve artık hiçbir bok önemsemiyorum. Bak, artık biraz daha drama queenlikten çıkmalıyız, okey? O yüzden artık beraber olmalıyız. O her zaman yardım etti. Ve tabii ki de biz de ona yardım edeceğiz. Oh abi, evet, sen haklısın. Özür dilerim. Sana bağırdım hacım. Merak etme bacım. Ben çok ama çok aptaldım. Şimdi ne yapacağız? O sadece onun uyumasına izin verelim. Daha sonradan uyanır. O zaman biraz daha. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz çocuklar? Oh my god. Ne oldu?